Hocam.
Ay Gizemciğim, hoş geldin canım.
Hoş bulduk hocam.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Mektuplarınız sizi bekliyor. Vuslatınız sona erdi 10 senenin nihayetinde. Acaba seni neler bekliyor? O anki düşüncelerinle çatışacak mısın, çakışacak mısın bakacağız.
Evet.
Açılmadı. Parafları duruyor şu anda. Sizin için 10 sene boyunca muhafaza ettim.
Çok teşekkür ederim hocam.
Zaten söylemiştim biliyorsun.
Evet.
İster oku bizimle paylaş, ister size ait bütün mahreminizle yazabilirsiniz demiştim. Nasıl istiyorsan.
Yok, okuyabilirim.
Bence sonra. Neyin fotoğrafı onlar?
Atakan ve Ebru'nun fotoğrafını koymuşum.
Ay. Aa, evet hatırlıyorum. Bu da sensin Gizem.
Evet.
Şu haline bak. <laughs> Ay inanmıyorum.
Başka var mı acaba? Hilal'inkini niye koymamışım? O vermedi herhalde.
Aa, anı olarak bunu Atakan'ı da hatırladım bak.
Evet, o da öğretmenlik yapıyor şimdi.
Tamam. Evet. Öyle mi? Nerede?
Kocaeli'nde.
Çok güzel.
Özel bir okulda.
Ne değerli çocuklar yetiştirmişiz maşallah.
Her şeyim. Yıllar sonra ilk kez seni gördüm, yıllar sonra. Meğer ne çok etkin varmış üzerimde. Düşünüyorum da hayatımın dönüm noktasıymışsın. Senin bana öğrettiklerin, bana kattıkların sayesinde dimdik duruyorum şimdi ayaklarımın üzerinde. Her şey için bana verdiğin mutlu ve acı dolu günler için, bana bu hayatla nasıl savaşabileceğimi öğrettiğin için, beni büyüttüğün için seni daha çok seviyorum. Tam 10 yıl, dile kolay neler değişti bu zaman içinde bir bilsen. Nasıl geçmiş bunca zaman anlayamadım. Oysa ki günler çabuk geçse de yarın olsa derdik hep okuldayken. Of yine ders yine sınav çekilir miydi hiç? Okul bitse de bir an önce özgürlüğümüze kavuşsak, iş hayatımıza başlasak, kendi paramızı kazansak. Büyümek için o kadar çok sebebimiz vardı ki yaşamak, günümüzü geçirmekten başka bir gayemiz yoktu. Yazmışım.
Spiker olmak istiyoruz.
Bilirsin bu da hayalimde. Ekranların en çok tercih edilen ismiyim.
Oo, ekranlarda da olacak.
Paraya para demiyorum da kanallar yarışıyor beni kapabilmek için.
Paraya para da demiyorum.
<laughs> Benim için yarışıyorlar diyorum, anlıyorsun değil mi? 17 yaşım yaramaz haylaz, kural tanımaz kızı, öğretmenlerin tatlı belası Gizem'den benden bahsediyorum. Öğretmenlerim beni nasıl değiştirmiş, nasıl yoğurup şekillendirmişler. Öğretmenlerim inanmıyor.
Projemiz Maziden Atiye Selamım Var projesiydi. 10 sene evvel İletişim Lisesi'nde görev yaptığım dönemde çocuklarımla mektup konusunu işlerken böyle bir çalışmanın etkili olacağını düşündüm. Onlara 10 sene sonra çocuklar ne yapmak istiyorsunuz, nerede bulunmak istiyorsunuz, düşünceleriniz nelerdir, 10 sene sonra sizi neler bekleyebilir, bunlarla ilgili intibalarınızı mektup türü tarzında yazıp bana vermenizi istiyorum. Buradaki benim sorumluluğum 10 sene boyunca bu mektupları muhafaza etmektir demiştim. Sizin sorumluluğunuz ise 10 sene sonra sizi aradığımda gelip bu mektupları benden almaktır. Şayet ben mektuplarla ilgili herhangi bir Bildirimde bulunmadıysam, sizlere ulaşamadıysam mutlaka mücbir bir sebep oluşmuştur ki onunla ilgili de bir bildirimim olur. Fakat bu da olmadıysa çocuklar yapmanız gereken bana rahmet okumaktır. Bir Fatiha'nızı beklerim demiştim. Çünkü böyle bir durumun olması için bu tende bu canın irtihal etmiş olması gerekir. Onun dışında ben size mutlaka mektuplarınızı ulaştıracağım dedim. Gerçekten muhafaza ettim. Özel bir James Bond çantam vardı şifreli. Orada muhafaza ettim. Çocuklarımla şimdi ben Profesör Doktor Halil İnalcık Anadolu Lisesi Okul Müdürü olarak 10 sene evvel bu mektup çalışmasında bulunan çocuklarımı okuluma bekliyorum. Mektuplarıyla vuslatı yaşasınlar. Melih Coşkun Gönül isimli öğrencimiz vefat etmiş. 10 sene evvel yazdığı mektup elimde. Ben ailesine buradan seslenmek istiyorum. Eğer gelip benden mektubunu alabilirlerse öğrencimizin 10 sene önce 10 sene sonrası için düşüncelerinin yer aldığı bu mektubu onlara tevdi etmek isterim. İnşallah onlarla böyle bir buluşmamız gerçekleşir sizler vesilesiyle.
Şu anda öğretmenlik görevindeyim, rehber öğretmenlik yapıyorum. Aynı projeyi kendim de yürütürken geçen gün öğrencilerimle bu projenin tam 10 seneyi doldurduğunu fark ettim. Ve bir şekilde Selda Hoca'ya ulaştım, telefon numarasını buldum. Aradığımda işin takibinde olduğunu ve bu aralar onun da mektuplara ulaşma niyetinde olduğunu öğrendim. Bugün buradayız. Selda Hoca bize bu mektupları iletti. Çok duygulu anlar yaşadım açıkçası. Çünkü 10 sene sonra ne olduğunu bilmeden bir şeylerle ilgili yorum yapmak, işte hayallerimizi süslemek çok güzel bir duygu hissettirdi bana. Bazı notlar almışım kendime hem işle ilgili hem sosyal hayatımla ilgili. 10 sene sonra bunu tutuyor olması ve işte başardığım yere gelmek bana aslında büyük bir başarı hissettirdi. Güzel şeylere yazmışım ve lise dönemimden kalan en güzel hatıralardan biri oldu benim için şu anda. Öğrencilerime de aynı niyetle aslında bu projeyi başlattım. Ben rehber öğretmenlik yaptığı için. Onlar da şu anda merakla mektubu bekliyorlar. Böyle bir mektup alacağımı biliyorlar. 10 sene sonra umarım benim yaşadığım duyguları onlar da istedikleri yerlerde olarak başarılarını elde ederek ulaşırlar.
Önceye gerçekten geri döndüm. Yani iyi ki 10 yıl önce de öyle şeyler yaşamışım bence. Hiç pişman değilim. Şu anda birazcık daha olgunlaştım. Grafiker değilim ama işimi daha şu anda severek yapıyorum. Belediyede hukuk işlerinde çalışıyorum.
Çok sevindirdiniz. Teşekkür ediyorum. Hayatınız daim ve kaim olsun inşallah bu mutluluk, bu huzur. Hepinizi huzurlu görmek gerçekten derinden sevindirdi beni.
Peki iki tane temsilen yeni öğrenci alsak, birlikte fotoğraf çeksek sayfamız için.
Olur. Halil İnalcık için tabii.
Temsilen.
Sanırım da var.
KPSS'ye girmeden önce o zamanlar biraz daha ön yargılı bakıyordum.
Evet dur bak ben bakıyorum da Anıl'ın var.
Doğuya gitmeyeyim, işte
Aynen aynen hepinizinki burada. Bir de şey Melih'in de burada.
çok
Süper bir kare.
Neyse annem iyileşsin de.